İçin, Türkiye Yüzyılı için yeni bir güçle yol alıyoruz. Türkiye artık etkin bir sosyal hizmet anlayışıyla vatandaşlarına tek tek ulaşan ve tüm dünyada örnek gösterilen bir ülke.
Türkiye'de giderek derinleşen ekonomik kriz milyonlarca yurttaşı yoksulluğa mahkum etti. İktidar eliyle yaratılan ve artık önlenemez hale gelen krizin ulaştığı boyut Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sosyal yardım verilerine de yansıdı. Haziran iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan ve ismine Türkiye Aile Desteği Programı denilen program kapsamındaki hane sayısı Temmuz iki bin yirmi üç itibarıyla üç virgül yedi milyona ulaştı. Program kapsamında kişi başına düşen gelirin dört yüz elli T L ve altında olduğu hanelere bin iki yüz elli T L tutarında yardım yapılması, e, öngörüldü. E, iki virgül beş milyon hane Haziran iki bin yirmi ikide bu programdan yararlandırıldı. Aralık iki bin yirmi ikide ise, yani iki bin yirmi iki yılının sonunda ise, e, hane sayısı üç milyona ulaştı. Haziran iki bin yirmi üçte programın birinci yılı tamamlandığında üç virgül beş milyon haneye, e, sosyal yardım yapıldığı belirtildi program kapsamında. Temmuz'da ise, yani içinde bulunduğumuz ayda ise üç virgül yedi milyon hanenin bu programdan yararlandırıldığı belirtildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu verileri bir övünç kaynağı olarak duyursa da aslında bu veriler az önce de ifade ettiğimiz Türkiye'deki yoksulluğun ulaştığı noktayı bir kez daha gözler önüne serdi. Aslında yalnızca bu program değil, bakanlığın sosyal yardım verilerinin tamamı yoksulluğun ulaştığı çarpıcı noktayı bize gösterdi. Öyle ki Türkiye'de milyonlarca kişi karnını ancak sosyal yardımlar ile doyurabilir hale geldi. Milyonlarca hane ancak e, sosyal yardım ile evini aydınlatabilir duruma getirildi. Öyle ki iki bin yirmi iki yılında gıda yardımından yararlanan kişi sayısının üç virgül dört milyon olduğu bildirildi. Aynı yıl, yani iki bin yirmi iki yılında üç virgül altı milyon hane elektrik faturalarını ancak sosyal yardımlar ile ödeyebildi. altı yüz doksan bin hanenin doğalgazı ise yine doğalgaz tüketim desteği kapsamında kesilmeden sağlanabildi. iki milyon hane ise yakacak yardımlarından yararlandırıldı. Türkiye Aile Destek Programı'na dönecek olursak iki virgül beş milyon ile başlayan Haziran iki bin yirmi ikide hane sayısı iki virgül beş milyon hane ile başlayan program Temmuz'da üç virgül yedi milyon haneye ulaştı. Yalnızca Haziran, yani iki bin yirmi üçün Haziran ve Temmuz ayında programa iki yüz bin hane daha eklendi. Bu aslında şöyle ifade etmek belki daha anlamlı olacaktır. Türkiye'de tespit edilebilen üç virgül yedi milyon hanede kişi başına düşen geliri dört yüz elli T L ve altında. Yalnızca bu veri bile yoksulluğun ulaştığı noktayı bize anlatmaya yetiyor. Ee, Bir de şu detayı atlamamak lazım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarına yönelik öngörüleri de aslında giderek derinleşen yoksulluğun daha da içinden çıkılamaz bir hale geleceğini bize tahmin ettiriyor. Çünkü bakanlık sosyal yardımlarda sürekli bir artış öngörüyor. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları da dahil olmak üzere. Bu da aslında şu demek, Türkiye sosyal yardımlar ile ayakta kalabilenler ülkesi haline geldi. Milyonlarca yurttaş sosyal yardımlara mahkum edildi. İktidarın övünç kaynağı olarak duyurduğu sosyal yardımlar Türkiye'de artık yoksulluğu ne yazık ki kalıcı hale getirdi.